Evet arkadaşlar, ben veteriner hekim Faruk Yıldırım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yolumuz Kırıkhan'a düştü. Kırıkhan hayvan pazarına geldik. Hayvan pazarını çekip fiyatlar hakkında bilgi almaya çalışacağız. Umarım keyifli bir video olur. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Eğer cumartesiye kadar 1000 abone olursak 3 gün sonra, cumartesi günü sonra Dört Yol Pazarı'na da gitmeyi düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım. Videomuza geçelim. Evet, pazarımızın girişinden başlıyoruz. Yine sağ taraftan giriş yaptık. Diğer videolarımızı izleyenler bilir. Kuşçular, tavukçular. Ondan sonra çok az da olsa büyük başlar var. Çeke çeke gideceğiz bakalım. 3-4 haftadır gelemiyorduk. Pazarın durumu neymiş? Ben de merak ediyorum. Hayvanların fiyatlarının yine arttığı söyleniyor. Bakın şurada da yine kuzulu koyunlarımız var. Yeni kuzulamışlar. Çok tatlılar. Evet, burada bir tane şeyimiz var. Kurbanlık danamız var. Şu an dişlerini açmış. Kurbana kapak atacak. Kurban olur. Ortalama kaç gelir abi bu?
350.
350 gelir şu an. Ama kurbana kadar bakarsa 500'ü geçer.
Tabii
500, 550'ye bulur. Buna 65 bin lira istiyoruz. Bir de burada Holstein danamız var. Danamız şöyle. Bu da 160-170 o civarlar gelir. Buna da 42 bin lira istiyoruz. Pazarlığımız var. Burada iki tane danamız var şöyle. Kurban oluyormuş yine canlı. Ayaklı mallar. 350-360. Şu baştaki renkli. İşte Holstein yine ayakları güzel. Şu ikisine 152,5 isteniyor. Güzel hayvanlar. Kurban oluyor. Burada iki tane buzağımız var şöyle. 3-4 aylık, 5 aylık erkek. İkisine 65 bin lira isteniyor.
Şöyle bir danamız var. Bacaklı ama bayağı zayıf kalmış. Bakımsız biraz. 34,5'a alınmış. Hayvanın kemiklerinde bazı sıkıntılar var. Böyle bir inek var. Yani rengi simental, kendi Holstein. Genç bir inek.
Ne çekiyor?
Video çekiyorum abi. Video çekiyorum.
Ne hayırdır?
Hayır değil ya. Arkadaşlar soruyor. Allah Allah, belki alacağız. Bazen arkadaşlar soruyor. Veterinerim ben.
He.
Sıkıntı değil. Alacaksan hayırlı olsun abi. Bir sıkıntı yok. İşine taş koymaz yani. <laughs> Ben pazarlık üstündeki malı almam. Hiç sıkıntı yapma. Video çekiyoruz sadece. Buna 65 deniliyor. 55 verildi. Pazarlık yapılıyor. Bakalım bakalım.
60 verildi.
60 verildi mi? 15 kilo sütü var diyor. Abimiz talip oldu. Biraz asabi, niye çekiyorsun diyor. <laughs> Bu iki tane 85'e bitmiş. Şöyle. Evet, bu danalara 205 bin isteniyor. Şöyle gösterelim. En sondaki Holstein. Diğeri akbaş, diğeri renkli. Diğeri yine simental akbaş. Akbaşa benziyor şöyle. 205 bin lira isteniyor. Evet, burada karışık hayvanlarımız var. Şu hayvanımızın gözü gitmiş. Bunlara 6,5 isteniyor. Şu küçüğe de 5,5 dediler. 5'e bırakırım diyor. Dişi küçük. Diğerleri erkek. Kurbana rahat yetişir. Ortalama canlı 40 kilo. Evet, şu anda pazarın üst kısmındayız. Şöyle iki tane kısır koyun var. Burada toplular var. Burada yine koyunlar var. Şu iki kısır koyuna 11.000 verildi. Sahibi de 14.000'den açtı ağzını. 14.000'den açınca pek olmadı. Bayağı pazarlık yaptılar da. Şey veren, fiyat veren 11.000'in üstüne pek çıkmak istemedi. Evet, buralar üst taraftaki kapalı padoklar. Kuzulu koyunlar var.
Böyle toplular var. Fiyat sormaya devam edeceğiz. Fiyat sormaya devam edeceğiz. Kırıkhan hayvan pazarında neredeyse yok yok. Teke, çebiş, oğlak, koyun, kuzu, annesi ölmüş kuzu, kuzusu ölmüş anne. Her şey var. Büyükbaş kısmı da var. Ama orası biraz zayıf. Şöyle güzel keçiler var. Bazı arkadaşlar soruyor bize keçi ayarla vesaire diyorlar. Hani bizim ayarlamamız pek kolay olmuyor. Ama buraya gelirlerse her türlü hayvan bulabilirler. Bir tane, iki tane, üç tane toplu sürü yapmak isteyen, ev hayvancılığı yapmak isteyen, doğum yapmıştır, oğlakları vardır, annesi vefat etmiştir, ölmüştür. Sütlü keçi alırsınız, oğlakları altına atarsınız. Böyle çeşit çeşit her şey var. Burada yine kısır koyunlar, şişekler, bir iki tane toklu koç, koç ayarında toklu. Burada yine oğlaklı keçiler. Burada yine kuzular var. Böyle tek hayvanlar da var. Sağ olasın Aziz abi. Aziz abi bizim müşterimiz. Evet, bu ufaklıklar da küçükten alışıyorlar. Küçüklükten alışıyorlar bu ufaklıklar da. Evet, şu tekemiz satılmış. Aynen, çok kötü bakıyor abi. <laughs> 15 denilmiş, 13,5'a gitmiş bu. Böyle güzel mallar. Bunlara seçmen 15 deniliyor. Tabi hayvanına göre şey de yapılıyor. Şu hayvanımız 13,5'a gitti.
Şami teke soranlar var. Bak şöyle. Safa yakın Şamiler de var. Kırmalar genelde. Şöyle bir tane sahnem var. Şöyle biraz rahatsız gibi bu hayvanımız. Çeşit çeşit hayvanlar var. Evet, burada kangal kuzularımız var, toplarımız var. Ortalama 35-40 gelir. Seçmece alınıyor. Bakalım kaçtan seçiyorlar. 12 tane seçmece alınıyor. Kaçtan gidiyor bakalım. Evet, bu 12 tane seçilenler 8'den seçiliyormuş. İşaretleniyor şu an. Yanda da var. Bunlar biraz daha büyük. Bakalım onlar kaç.
9750 diyorum ben.
9750 mi diyor? Ortalama ne gelir? 55 falan gelir yani. 60 geçecekler de var. Bunlara da 9750 diyorlar. Bunlara 8000 lira diyorlar. Burada erkek kuzularımız var. Kurbana yetişir. Orijinal mi? Abimiz orijinal diyor. Yok, hayvanlar güzel maşallah. Güzel kuzular. Kurbana çok rahat 60-70 kilo gelir bunlar iyi beslenirse. Toplu 7500 deniliyor. Seçmece 7000'den başlıyor. Şu birkaç tane küçük var. Seçmece 7'den başlıyor. 8'e kadar, 9'a kadar gidiyor diyor. Tamam abi. Orijinal. İvesi dediğimiz şu birkaç tanesi Hamdani. Tamam. Burada iki tane keçimiz var. Sütlü keçiler. 9000 lira isteniyor. Mal sahibi de 7,5 veriyor.
كلام عمي yapma bunu bize ya. والله ya ما اقدر لا تقدر انا بدفع
Gel. Parmağımızı emiyor. <laughs> Şunların güzelliğine bak. Kuzularıyla beraber, oğlaklarıyla beraber 7,5 ile 9 arasında pazarlık dönüyor. Bakalım ne olacak. Evet, burada doğurmuş keçilerimiz var. Oğlaklı, hamile. Genele hamile. Onlar da mı senin ya? Yan taraf.
Bunlar orijinal.
Yan tarafta Halepler var böyle. Benden sütlü keçi soranlar oluyor. Böyle Kırıkhan hayvan pazarında bulabilirsiniz. Bunlar oğlaklı da oğlaklarının bazıları gelmiş, bazıları çok büyük. Bazılarını ahırda bıraktım diyor.
Yani böyle güzel cins olanların çiftine 20 ile 25 arası deniliyor. Oğlağıyla beraber yani iki keçi iki oğlak sütlü 25 ile 20 arası değişiyor. Şöyle siyah melezler var. Bunlar da yine sütlü mesela. Şu hayvanın göğsünü görebiliyorsunuz. Sütlü hayvanlar. Bunlara da, bu melez olanlara da 17-18 pazarlığına göre değişir. Demin ki mesela şunun gibi iki tane keçi iki tane oğlak 15.500'e gitti. Yani pazarlık gücünüze de bağlı. Böyle sütlü keçiler de var. Evet, böyle siyah başlar var. Hamdani kırmızı.
Bunlar buranın yerli malı. Karabaş.
Karabaş. Bunlara 10.000 lira isteniyor. Ortalama yaşı civarı 11-12 aylık. Canlı da şu mesela küçük 40 kilo 35 kilo anca gelir. Şu diğerleri 45 50 55 civarı. 10.000 lira isteniyor. Toplu sağlam bir pazarlıkta 9,5 belki 9,5'un altına kadar hepsini alırsan düşürülebilir. Evet, şöyle kangal kırmalarımız var. Kuzu diyebileceğimiz böyle 25, 30, 35 kilo civarı ama kurbana güzel yetişir. Tam kurbanlık mal olur. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bunlara toplu farklı, tek farklı deniliyor. Yani 6000'den başlayıp 8500'e kadar mal var deniliyor. Yani şu an kurban alıp beslemek isteyen için çok ideal mallar. Şu kardeşimizin malları. Yani toplu böyle 7000'e, hatta 7000'in de altına bir fiyat alınabilirse kurbanda çok güzel fiyatlara satılır. Şimdi kurbanda böyle çok büyük mallar da tabii insanların alım gücü azaldığı için alınamayabiliyor. Ama bunu 7'ye alıp kurbana kadar 2000-2500 yerine göre 3000 masraf ettikten sonra kurbanda da 13, 14, 15, yani hayvan başı 3-4 bin lira kar bırakacak şekilde bakılabilir, beslenebilir. Güzel de karlar bırakır. Ya tamam abi, çok şey yapma. Burada gözüküyor zaten. Şöyle iki tane sakız koyunumuz var. Üç tane de çok güzel kuzumuz var. Bu iki koyun, üç kuzuya 20, 25 bin lira. Kuzunun biri erkek mi?
Evet.
Bir erkek, ikisi dişi kuzunun. Kuzunun bir erkek, ikisi dişi. Üç kuzu, iki hayvan. Kuzular da bir aylık civarı. 25-30 günlük civarı. Güzel kuzular. Bunlara 25 bin lira isteniyor. İstenirse bir koyun, iki kuzu, bir koyun, bir kuzu şeklinde de satılabileceği söyleniyor. Hayvanlar güzel.
Ev tipi hayvancılığa başlamak isteyenler ufak bahçesinde vesaire bunları alıp böyle çoğalta çoğalta devam edebilir. Koyun bereketli hayvan. Şöyle bir genç götürüyor ama şey yapamıyoruz. Bir koyunumuz var. Kuzusuyla beraber götürüyor. 9'dan bir kuruş aşağı olmaz diyor. Tek kuzulu. Tek kuzulu koyun 9000 lira. Kuzulu koyunlar var burada. Geneli tek kuzulu. Şöyle azıcık büyük kuzusu olan da var. Küçük kuzusu olan da var. Hayvanın şeyine göre değişiyor. 9000 lira fiyat isteniyor. Çok bir pazarlık yapmıyorlar. Belki 3-4 tane alana, toplu alana bir pazarlık yaparlar ama tek seçmece almak isteyene pek pazarlığa yanaşmıyor hayvan sahibi. Kuzulu böyle ivesi dediğimiz yerli mallar. Siyah baş. Şöyle bir keçimiz var. Güzel göğüslü. Büyük ihtimal teke doğurmuş. 6000 liraya almış. Çok güzel bir fiyat. Genç. Hayvan hem genç. Abiyle görüştük. İçine biraz şey yapmışlar. Hayvanın kötü falan demişler. Sütü güzel ama. Bir pazarlıkla bunlar 4500'e bitti. Ortalama 35-40 kilo kurbana yetişecek siyah baş hamdani. Hamdaniler bunlar. 4500'e bitti. Aynı pazarlıkta şunlar da şöyle gösterelim. Büyük olanları 6750'ye bitti. Böyle uygun fiyata bitti yani, güzel fiyat. Böyle horozlarımız var. Fiyat olarak 300, 400, 500, 200. Tavuğun horozuna göre değişiyor. 1000 liraya kadar gidiyor. Burada atakslarımız var. Yumurtlar vaziyette olduğu söyleniyor. 300 lira. Güzel atakslar. Evde yumurtalık 2 tane 3 tane beslemek isteyen için 250'ye kadar verirler tahminim. Yan tarafta da güzel kazlar var. Evet, bir tane daha gitti. Şu horozumuz 750 lira. İçerideki kırmızı horozumuz 450 lira. Şu kırmızılar 400, 400, 400. Diğerleri 250, 300. Bu civarlarda başlıyorlar. Burada bir tane ördekçik var. Ne kadar ördek abi?
12 yavrusundan 750.
12 yavrusuyla beraber 750. Aa, çok tatlı. Çok da güzel yer yapmışlar halı saha çiminden. 750 lira böyle evde bakmak isteyen için. 12 tane yavrusu var, çok güzel.
Evet, bu tavuklara 100 lira deniliyor. Şöyle. Bu büyüklere 500 mü diyorsun abi?
7 kilo abi.
7 kilo 500 lira.
Evet.
Bunlar 500 lira.
Niye çekin abi? Hayırdır?
İsteyenler oluyor.
Öyle mi?
He, annem falan soruyor.
Ha, bu tavuk bu.
He.
4,5 kilo 3 kilo.
YouTube'a da video atıyoruz yani hayvan pazarını. Bunlar da 300 lira. Bize de tabii hayvan pazarına geldiğimiz için evden de soranlar oluyor. Bunlara 300, şu yandaki horozlara 500, o deminki çektiklerimizde 100 lira deniliyor. Burada da ataks yumurta ırkı civcivlerimiz var, büyüyor.
500, tavuklar 300 abi. Tavuk
Bunlar 14-15 haftalık, 16, 17 haftalık olduklarında kılavuz yumurta dediğimiz yumurtaya başlıyorlar atakslar. Şu an alınıp 2-3 ay bakıldıktan sonra yumurtaya gelebilir. Evet, bu ataksların fiyatını da sorduk. 130 lira deniliyor. Şurada da küçük ufak suseksler var. 75 lira.
Aramızda 50 lira
Fiyatlarını da almış olalım. Evet arkadaşlar, pazarı bitiriyoruz. Sonuna doğru geliyoruz. Burada bir sokak köpeğimiz var. Burada klasik kuşçular var. Kuşla ilgilenenler de buraya gelirse güvercin, kumru ve çeşitli kuşlar burada bulunuyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi 1000 abonemize çok az kaldı. Abone olmak ücretsiz. 1000 abone olursak daha fazla yerlere gidebiliriz. Daha çok video çekmeyi düşünüyoruz. Dediğim gibi 3 gün içerisinde olursak size sözüm olsun. Cumartesi günü Dörtyol Hayvan Pazarı'na da yani işlerim olsa dahi gitmeye çalışacağım. Bugünlük bizden bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi günler. Evet arkadaşlar, burada bir konudan bahsetmek istiyorum. Bizim bu Kırıkhan'ın şu orta refüjleri yaklaşık şehrin girişinden çıkışına kadar 4-5 kilometre. Genişliği de 10-12 metre. Böyle refüjler kirli, aynı zamanda burada hep ot oluyor. Ve burası hayvan sahipleri tarafından yapay mera olarak kullanılıyor. Bedava ot. Hayvan sahipleri hayvanlarını burada otlatarak yem maliyetlerini neredeyse kış aylarında sıfıra düşürüyorlar. Yani Kasım ayından Mayıs ayına kadar burada sürekli böyle yeşil ot oluyor. Çok denk gelmişizdir şehir merkezinden geçerken burada hayvanların otladığını.
Depremin izleri hala silinmeye çalışıyor. Bir yılı geçmesine rağmen.